Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün havuçlu, cevizli ve tarçınlı kek yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemelerim hazır. Dilerseniz tarifimin detaylarına geçelim. Öncelikle kek kalıbımızı yağlamakla başlayalım. Oda sıcaklığında yumuşamış margarin veya tereyağı fark etmez. Kalıbımızı güzelce yağlayalım ve buzdolabına kaldıralım. Daha sonra kek hamurumuzun yapımına geçelim. 3 adet oda sıcaklığında büyük boy yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri uygun bir kaba alalım. Mikser yardımıyla köpük köpük olup mayonez rengini alıncaya kadar sürekli karıştıralım. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ve 1 tatlı kaşığı toz tarçını ekleyip tekrar karıştırmaya devam edelim. Son olarak 2 su bardağı unumuzu da ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Unu her zaman kontrollü eklemekte fayda var. Markasına ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. Kekimizi son olarak çırpalım. Yumuşak, pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Daha sonra mikseri bırakıp spatula yardımıyla güzelce etrafını toparlayalım hamurumuzun. Son olarak hamurumuzun ana malzemesini de ekleyelim. 1 su bardağı iri dövülmüş ceviz ve 2 adet büyük boy rendelenmiş havucu ekleyelim. Güzelce karıştıralım spatula ile. Tamamen yedirelim hamura. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Kek kalıbına aktaralım dikkatli bir şekilde. Kalıbımızı sağa sola ileri geri hafif sallayalım. Hamurun her tarafa bulaşmasını sağlayalım. Daha sonra spatula ile üzerini güzelce düzeltelim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında yaklaşık yarım saat boyunca pişirdim ben. Fırından fırına fark olabiliyor. Dikkatli bir şekilde pişirelim. Şöyle kekim pişti. Tamamen soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra üzerine servis tabağı kapatıp ters çevirelim. Dikkatli bir şekilde kalıptan çıkaralım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tamamen pürüzsüz, kolay bir şekilde çıkıyor ve kalıba yapışmıyor. Yumuşacık, pamuk gibi bir dokusu var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Süslemesinde pudra şekeri üzerine eledim ben. Süslemeseniz de gayet güzel duracaktır. Şık duruyor zaten. Tercihe göre değişir. Şöyle kekim hazır. Dilimleyip servis tabağına almak istiyorum. İç görüntüsünü de sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi bir kek. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir ve faydalı buluyorsunuzdur. Bunun gibi videolar ve tarifler paylaşabilmem için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube, Instagram ve TikTok'tan Suna'nın Mutfağı adlı kanalımı takibe alıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.